Geçtiğimiz Aralık ayından beri Yağmur Sarnıç ile Seren Serengil'in arasında sular durulmuyor. Emre Aşık'ın eski eşi Yağmur Sarnıç'ın yine Seren Serengil'e hedef aldı. Seren Serengil'in bikini bölgesini paylaşan Sarnıç, ağza alınmayacak sözleriyle tepki çekmeye devam etti. Emre Aşık'ın eski eşi Yağmur Sarnıç'ın gündeminde yine Seren Serengil vardı. Seren Serengil'in kendisini hedef alan haberler yapmasından rahatsız olan Yağmur Sarnıç, yaptığı paylaşımlarla adeta şoke etti. Seren Serengil'in vajinasıyla ilgili ağza alınmayacak hakaretler eden Sarnıç bununla da kalmadı. Seren Serengil'in fotoğrafından bir kesinti paylaşarak bacak aran çok kötü dedi. Sarnıç'ın Seren Serengil'i hedef alarak millete bok atana kadar kendine bak önce moruk sözleriyle de herkesi şoke etti. Seren Serengil'in hayranları bu paylaşımdan sonra Sarnıç'ı Instagram'a şikayet etti. Çirkin paylaşımıyla tepki çeken Yağmur Sarnıç'a daha önce de Seren Serengil dava açmıştı.